Karaağaç'ta bulunan ve Edirne'nin ana tren istasyonu olan Karaağaç Tren İstasyonu 1972 yılına kadar kullanılmış, eski istasyon binası ve etrafındaki alan Trakya Üniversitesi'ne devredilmiştir. Mudanya ve Lozan Antlaşmalarının bir gereği olarak Meriç Nehri'nin karşı kıyısında bulunan Karaağaç, Türkiye topraklarına katılmıştır. Bu tarihi olaya ithafen ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş nişanı olan Lozan Barış Antlaşması'nın anısına Üniversite Senatosu tarafından bir anıt yapılmak istenmiş ve hem bir anıt hem de bir müze yapma kararı Senato tarafından 1996 yılında alınmıştır. Bu karar doğrultusunda 14 Şubat 1997 tarihinde çalışmalara başlayan proje ekibi, 29 Mart 1998'de anıtın temelini atmış, anıt 110 günde tamamlanmış ve anıtın açılışını 19 Temmuz 1998'de dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel gerçekleştirmiştir. Açılışla beraber Cumhuriyet'in her bir yılı için 74 adet fidan anıtın etrafındaki yerini almıştır. 29 Ekim 1998'de bir adet fidanın da anıtın etrafına dikilmesiyle Cumhuriyet'in 75. yılında anıt etrafındaki fidan sayısı 75 adet olmuştur. Lozan Anıtı'nın bulunduğu meydana gelindiğinde girişte Türkiye Cumhuriyeti adına Lozan Barış Görüşmelerinde Türk heyetine başkanlık eden İsmet İnönü'nün büstü ziyaretçileri karşılamaktadır. Anıt 3 adet sütundan oluşmaktadır. En uzun sütun olan ilk sütun Anadolu'yu, ikinci sütun Trakya'yı ve iki sütun arasında kalan diğerlerinden daha kısa olan üçüncü sütun da Karaağaç'ı simgeler. Bu üç sütun birbirlerine birlik ve beraberliği simgeleyen bir çember ile bağlanmıştır. Çemberin üzerine yerleştirilmiş genç kız ise adaleti ve zarafeti simgelerken, bir eline yerleştirilmiş olan belgeler Lozan Antlaşması'nı, bir elindeki güvercin ise dünyadaki barış ve demokrasiyi simgelemektedir. Anıtın etrafında yer alan havuz şeklindeki daireler ise Türkiye'nin üç tarafını çevreleyen denizleri temsil eder.